Efendim Hazreti Peygamber, Hazreti Ömer minberde. Ömer. Herkesin gözü Hazreti Ömer'in üzerinde. Halife. Medine-i Münevvere'nin, Irak'ın ve Mekke'nin ve Suriye'nin ve diğer mıntıkaların, İran'ın halifesi. Ki İran onun döneminde fethedildi. Minbere çıktı. Adın cennetinden bahsetti. Cennetin en yücelerinden biri olan Adın cennetinden bahsetti. Sonra şöyle dedi. Peygamberimize doğru şöyle bir döndü ve Hazreti Peygamber'in mezarına baktıktan sonra dedi ki, ne mutlu sana, sana mübarek olsun, heniyen leke, heniyen leke. Sana mübarek olsun ey Allah'ın peygamberi, sen Adın cennetinden girecek olanlardansın, girecek olansın. Adın cennetine Allah seni misafir edecektir. Sonra sadık olanlardan bahsetti. Dedi ki sıddıkların ve sadıkların olduğu bir yer vardır. İçinizde de sadık biri vardı. Sıddık biri vardı. O da oradan girecektir cennete. Hazreti Ebu Bekir'in mezarına doğru baktı. Heniyen leke. Müjdeler olsun sana, kutlu olsun, mutlu olsun sana. Var olsun senin için ey Ebu Bekir, sen de oradan gireceksin. Sen de o sadıklar için hazırlanmış olan cennete gireceksin. Sonra bir anda durdu. Dedi ki oraya Hazreti Ebu Bekir'in girdiği yerin yakınındaki bir yere şehitler girecek dedi. Şehitler. Allah için, imanı için, peygamberi için, kitabı için, vatanı için, ezanı için. Bizim neye şehit dediğimiz belli. Şehitler girecektir dedi. Şehitler girecek. Sonra bir an sustu Ömer. Hattab'ın oğlu Ömer. Durdu bir an, bekledi biraz. Sonra dedi ki, amma leke, sana gelince dedi. Belli ki şehitliği arzu ediyordu. O da oraya gömülmek istiyordu. İki dostunun yanında, hem dünyada hem ahirette iki dostunun yanında olmayı arzu ediyordu Ömer ki sana gelince dedi, bir adım aşağı indi minberden, üç basamaklı minberden bir adım aşağı doğru indi ve şöyle bir cümle kullandı. Peygamber şehrinde, oturduğun yerinde, oturduğun evinde Allah sana şehadet nasıl versin sana dedi kendi kendine. En büyük arzusu şehit olmaktı. Ama peygamber savaşın dışında, ortada savaş yok. Medine'de en azından savaş yok. Nasıl şehitlik nasip olacak ki diye kendi kendine şöyle bir düşündü. Sonra şöyle dedi.
Seni Mekke'den alıp Medine'ye hicret ettiren, seni Ukas Panayırı'ndan bugün buraya getiren, seni Müslüman eden, şirkten İslam'a çeviren, putlara tapınan bir kişi olmaktan çıkarıp da mümin eden Allah, diledi mi seni evindeyken de şehit eder Ömer dedi ve minberden öyle indi aşağıya doğru. Doğrusu bir gün sonra sabah namazında Ömer arkadan vurularak şehit oldu. Hadiseyi Kenzül Ummal, Taberani, İbn Asakir, İbn Ebi Şeybe bu kaynaklarda bulmanız mümkündür. Diledi mi Allah olmazı oldurur, olu oldurmaz hale getirir. Diledi mi Allah? Onun için bir şeyi Allah'tan samimi dilediniz mi? Yatağınızda dahi ölürseniz şehit kabul ediliyorsunuz. Öyle diyor Hazreti Peygamber, değil mi? Şehitliği gönlünden arzu eden, hakikaten arzu eden, Allah'ım bana şehitlik nasip et diyen kişi evinde yatağında ölürse dahi şehit olarak kabul edilecektir. Niyetler, ameller niyete göredir. Niyetinizi ıslah edin, düzeltin ki Allah da sizinle muamelesi düzelsin diye ifade edeyim. Evet sevgili Abdurrahman, buyurun.
Evet hocam, sizin sevdiğiniz bir ilahi var. Hastayım Tevhid Tabibi.
Eyvallah.
Onu seslendirelim. Evet. Düşmüşüz dermansız derde, yalan hile nefsim sende. Düşmüşüz dermansız derde, yalan hile nefsim sende. Nasıl bakacağım ben de Can Ahmet'in nur yüzüne? Nasıl bakacağım ben de Can Ahmet'in nur yüzüne? Hastayım tevhid tabibi, insi cinin tek sahibi, Ahmet'i Muhdar Habibi, nasıl bakarım yüzüne?
Hastayım tevhid tabibi, insicinin tek sahibi, Ahmet'i Muhdar Habibi, nasıl bakarım yüzüne?
Doğrusu insanoğlu çok insafsız ve insanoğlu hakikaten nankör ve vefasız. Kutsi bir hadiste Allah Celle Celaluhu şöyle diyor. Dikkatli dinleyin lütfen. Cinleri ve insanları ben yaratıyorum. Ben rızık veriyorum onlara. Bana kulluk edin diyorum. Onlar benden başkasına şükür ediyorlar. İnsanoğlu düşün. Şu anda ekran başındasın, evindesin. İmkanların var, yemeğini yiyorsun, çorbanı içiyorsun, çayını içiyorsun. Veya başka bir şey yapıyorsun. Dünyevi meşgalelerden biri. Allah'ın diyor ki sen Rabbin olan Allah Celle Celaluhu diyor, seni yarattım. Ama sen başkasına eğiliyorsun. Başkasına kulluk ediyorsun. Bana yapman gereken şükrü başkasına yapıyorsun. Yaptığımı görmüyorsun sen. Vefasızsın sen. Yakışan vefasızlık mıdır? Vefalı davranmak mıdır? Kim Allah'ın hakkını ödeyebilir? Yağmuru indiren o bedel istemiyor. Rızkı yükselten o bedel istemiyor. Kar gönderen o bedel istemiyor. Hayat veren o bedel istemiyor. Çocuğu anne rahminde 9 ay tutan o bedel istemiyor. Ama sen ona yeterince kulluk yapamıyorsun. Onu yeterince tanıyamıyorsun maalesef.
Aşkınla doğan sabaha dalmışım ben çok günaha. Aşkınla doğan sabaha dalmışım ben çok günaha. Ne yüzle diyem merhaba Can Ahmet'in nur yüzüne. Ne yüzle diyem merhaba Can Ahmet'in nur yüzüne. Hastayım tevhid tabibi, insicinin tek sahibi, Ahmet'i Muhdar Habibi, nasıl bakarım yüzüne? Hastayım tevhid tabibi, insicinin tek sahibi, Ahmet'i Muhdar Habibi, nasıl bakarım yüzüne?
Şirke girmiş, kendini kaybetmiş olan, günahlara batmış olan bir insanı şirkin batağından kurtaran tevhid tabibi, tevhid doktoru Ebekete Muhammed Mustafa'dır. Salatü selam ona olsun. Bize hidayetin yollarını gösterdi. Komşuyu sevmeyi, merhamet etmeyi, haram yememeyi, kul hakkı yememeyi, yetimi, yoksulu, düşmüşü, düşkünü düşünmeyi, düşeni kaldırmayı o bize öğretti. Adil olmayı, adalete çağırmayı o bize öğretti. İ'dilu huve akrabu littakva buyurdu. Adil olun, takvaya en yakın olandır. Bugün dünyada geçerli olmayan şeylerden bahsetti. Bugün dünyada adalet değil, güç öndedir. Ama o neye işaret ettiyse tıpkı onun dediği gibi oldu. Ummu Varaka. Bu ismi belki çok duymadınız. Asr-ı Saadet'in kadın büyüklerinden bir büyük kadın. Hazreti Peygamber Bedr'e hazırlanıyor. Bedir Savaşı'na girecek. Ummu Varaka kapıda. Elinde maişetle beraber, ekmekle beraber gelmiş, orduya ekmek verecek. Hazreti Peygamber'e dedi ki Allah'ın peygamberi bana müsaade et, Bedr'e seninle geleyim. Hazreti Peygamber hayır Ummu Varaka, kadın bizimle gelmeyecek dedi. Uhud'da vardı kadınlar, Bedir'de yoktu. Kadınlar gelmeyecek bizimle dedi. Ummu Varaka Hazreti Peygamber'den ısrarcı oldu. Allah'ın peygamberi, ey Allah'ın peygamberi bana müsaade et ben de geleyim, şehit olayım dedi. Hazreti Peygamber Ummu Varaka'ya baktı. Sen dedi evinde şehit olacaksın, merak etme. Sen şehide olacaksın. Ummu Varaka'nın adı bundan sonra Uhud'a katıldı, diğer savaşlara katıldı. Ama adı şehide kaldı. Şehide, şehit kadın. Namaza ve cemaate çok düşkün bir kadındı. Rabiatul Adeviyeler, daha sonra gelen Hazreti Rabialar onları taklit ettiler. Onlar gibi olmaya çalıştılar, yüceldiler. Hazreti Hansa ve diğerleri. Müthiş bir kadındı Ummu Varaka. Bir gün Hazreti Peygamber'e geldi. Dedi ki Allah'ın peygamberi yaşlandım artık. Her gün camiye gelemiyorum cemaatle namaz kılmak için seninle. Ama cemaatle namaz kılmanın sevabını almak istiyorum. Bana bir yol göstersene. Allah'ın peygamberi buyurdular ki Ummu Varaka ne istiyorsun söyle. Senin için yapayım madem istiyorsun. Bana bir müezzin tayin et. Benim evimden ezan okusun, ben de hane halkına namaz kıldırayım. Olmaz mı dedi. Alışık olunmayan bir teklifti bu peygamberimize. Hele İslam gelmeseydi böyle bir teklifi bir kadın düşünebilir miydi?
Allah'ın ve peygamberinin kadına verdiği hakları kadın bilemezdi bile. Peygamber Muhammed gelmemiş olsaydı aleyhissalatü vesselam. Hazreti Peygamber oldu dedi Ümmü Varaka. Senin için bir müezzin tayin edeyim dedi. 5 vakit senin evinde ezan okusun, hane halkına ya ev halkına namaz kıldır. Ümmü Varaka'nın evinde 5 vakit namaz, ezan okundu. Namazı Ümmü Varaka imam olarak kıldırdı. Ümmü Varaka önde, hizmetçisi, hizmetçileri, hane halkı arkada namaz kıldılar. Bu önemli bir hadiseydi. Fıkhi açıdan da önemli. Ebu Davud'un bu rivayeti fıkıh açıdan da önemli olan şeyler getiriyordu. Uzun uzun konuşulmuş işin o rivayet boyutu. Ona girmeyeceğim. Ama hane halkına özel verilen bir izindi bu Ümmü Varaka'ya verilen bir izin. Genel yorum bu şekilde. Fakat ilginç olan şu. Ümmü Varaka'nın adı şehide çıktı. Şehit kadın. Halbuki Ümmü Varaka harp sahasında şehit olmadı. Hazreti Peygamber vefat etti. Ümmü Varaka yaşıyor. Hazreti Ebu Bekir bazen derdi ki Hazreti Ömer'e, gel derdi Ömer, şehideye uğrayalım. Ümmü Varaka anaya uğrayalım. Giderlerdi Ümmü Varaka'dan, o muhteşem kadından, o büyük kadından, Peygamberin kendisine özel müezzin tayin etti. O kadından, o kadına giderlerdi, çorbasını içerlerdi, dua isterlerdi, dua ederlerdi. Fakat garip bir şey oldu. Ümmü Varaka'nın evinde ezan okumaya giden müezzin veya mahalleliler kapı çaldılar. Ümmü Varaka kapıyı açmadı. Arda'da kapı çaldılar. Ümmü Varaka kapıyı açmadı. Komşular bir araya geldiler. Kapıyı açalım dediler yani. Zorlayalım, açalım. Kapı açtılar. Kilitli değildi zaten kapı. Ümmü Varaka yerde şehit olmuş gördüler. Ümmü Varaka'yı boğmuşlardı. Birileri boğmuş, öldürmüş gitmiş. Şehit. Resulullah ne demişti? Evinde otur, evinde ölürsün, şehit olursun demişti. Olay Hazreti Ömer'e intikal etti. Halife Ömer. Ömer'e dediler ki Ümmü Varaka ölü bulundu evinde. Kimseyle kavgası yok, düşmanlığı yok. Hazreti Ömer dedi ki araştırın konuyu ve bulun. Hemencecik gerekli istihbarat yapıldı ve şu tespit edildi. Ümmü Varaka'nın iki hizmetkarı vardı. Bir kadın, bir erkek. Ümmü Varaka şöyle bir ahit imzalamıştı. Şöyle bir kağıt. Ben öldüğüm zaman bu ev bu iki kişiye kalacak.
Ben öldüğümde bu ev bu iki kişiye kalacak. Onlar oturacaklar demişti. İmzalamış ve kağıdı vermişti. Ama bu zalimler, bu iki zalim karı koca, bu iki hizmetkar Ümmü Varaka'nın ölmesini beklemeden bir gece onu boğmuşlardı ve Ümmü Varaka'yı şehit etmişlerdi ve kaçmışlardı. Ömer dedi ki bütün etraf kolaçan edilecek, etraf şöyle gezilecek, dolaşılacak. Her mekana bakın ve o iki kişi bana bulun demişti. Sonra ne oldu söyleyeyim.
Viran olmuş kalp ocağım, dertlidir gönül kucağım. Viran olmuş kalp ocağım, dertlidir gönül kucağım. Nasıl böyle varacağım Can Ahmet'in huzuruna? Nasıl böyle varacağım Can Ahmet'in huzuruna? Hastayım tevhid tabibin, sicinin tek sahibi, Ahmet'i muhdar Habibi, nasıl bakarım yüzüne? Hastayım tevhid tabibi, insicinin tek sahibi, Ahmet'i muhdar Habibi, nasıl bakarım yüzüne?
İki katil Ömer'in huzuruna getirildi. Hazreti Ömer mahkemeyi hemen kurdu ve kadıya dedi ki mahkemeyi kur ve hemen kararını ver. Bu iki zalim, iki hizmetkar cinayetlerini itiraf ettiler. Ümmü Varaka'nın evine konmak için ölümünü beklemeden öldürmeye karar verdiklerini ilan ettiler. Hazreti Ömer bu ikisini de idam edin dedi. Kısasen. Ve İslam tarihinde ilk idam kararı burada verilmiştir. Hazreti Ömer'in verdiği bu karardır. Bu iki zalimi, kendilerine bu kadar iyilik eden bu kadını, üstelik evini onlara vaat eden bu kadını öldüren bu iki zalimi idam edin dedi ve kısasen iki zalim, iki ev sakini, hizmetkar Hazreti Ömer'in talimatıyla idam edilmiştir. Medine'de idam edilen ilk kişiler bunlar olmuştur. Doğrusu kişi neyi hak ediyorsa onu görecektir. Dünya hayatı da böyle değil mi? Bir imtihan değil mi? Bir emanet değil mi? Hazreti Ümmü Varaka onlara o emaneti verdi. Allah da bize bu hayatı emanet verdi. Bu emaneti koruyun. Emanetin sahibi olan Allah'a ihanet etmeyin sakın. Atacağınız her adımın Allah tarafından bilindiğinin farkında olun dedi. Ve Hazreti Ömer Ümmü Varaka'yı gömerlerken cenazesinin başındaydı. Ümmü Varaka'yı kapattılar mezarında. Herkes herkese bakıyordu. Ömer yanındakilerini onlarına bakıyorlardı. Hazreti Ömer ağır ağır dedi ki Allah rahmet etsin Ümmü Varaka'ya, mekanı cennet olsun. Sonra dedi ki salatü selam Muhammed Mustafa'ya olsun. Şehide demişti. Aynen dediği gibi Ümmü Varaka şehit oldu. Efendim, anne hakkını hep böyle konuşuruz da anne konusunda çok iyi olamayabiliyoruz. 2 gün önce mi, 3 gün önce miydi yine yanlış yolda olan bir delikanlı annesi istediği parayı veremedi, vermedi diye annesinin canına kastetmişti. Bunları duydukça ve gördükçe hakikaten müteessir oluyoruz. Efendim, dua nasıl yapılmalı ve dua nasıl başlanmalı? Kişi duayı nasıl başlamalı? Önemli bu. Nasıl başlamalı? Allah'ım bu kardeşimi affet. Hayır, <laughs> öyle değil. Peygamber Efendimizin duası öyle değildi. Nasıldı yani peki? Allah'ım merhamet et bu kula. Böyle mi diyordu? Hayır. Peki ne diyordu? Hazreti Peygamber Allahümme gfirli ve li ehi hâzâ. Allah'ım bana mağfiret et, bu kardeşime mağfiret et. Önce kendine dua ediyordu, öğretiyordu bunu bize. Sonra o Müslümana dua ediyordu. Bu niçin böyle? Kişi önce kendisi temizlenmeli, durulmalı, durulanmalı, nezih hale gelmeli ki o hep öyleydi zaten. Sonra Müslümanı da duasına katmalı ki Allah bu duayı kabul eder. Önce kendine, kendi nefsinle başla. Allah'ım beni bağışla, bu Müslümanı da bağışla. Allah'ım beni affeyle, bu kardeşimi de affeyle. Allah'ım bana mağfiret eyle, bu kardeşime de mağfiret eyle. Allah'ım benden razı ol, bu kardeşimden de razı ol. Önce kendine dua et, sonra dua isteyene dua et. Ve en güzel dua, gıyabından yapılan duadır. Karşısında değil. Çünkü karşısında dua ettiğinde riya, gösteriş girebilir. Kalbe bu. Kalp bu. Rüzgar önündeki yaprak misali. Bazen böyle, bazen böyle. Herkesin kalbi bir değil veya kalbimiz her an aynı değil.
Kişinin gıyabında olmadığı yerde Allah'ım falanca kardeşime de rahmet eyle. Allah'ım bana merhamet eyle. Falanca şehirde oturan benim kardeşime de merhamet eyle. Mesela şu anda ekran başında olduğunu bildiğim, hocalığımı da yapmış olan çok sevdiğim baba dostu Uşaklı Hüseyin Hoca'ya dua ediyorum şu anda. Gerçi duymuş olacak şu anda muhtemel. <laughs> Ama olsun, hak ediyor çünkü. Hasta, şu anda dua içimden geldi. Allah'ım Hüseyin Hocama şifa nasip eyle. Onu sev ya Rabbi. Kalpten ve gönülden aktığı gibi dua et. Duayı kıskanma. Duada cimri davranma. Kendine dua et, Müslümana, ümmeti Muhammed'e, sonra bütün insanlığa. Ümmeti Muhammed'in böyle bahtiyar olmasına, bütün insanlığın da İslam'ı anlamasına. İslam bir nimet, bir şereftir. Herkese nasip olmaz. Müslümanken dinden çıkan oluyor, Müslüman değilken dine girenler daha çok, daha çok, daha çok. Günden güne çoğalıyor. Bir çığ gibi büyüyor İslam'a girenlerin sayısı. Dünyanın her tarafında. Camiler yapıyorlar kendi kendilerine, evler kuruyorlar, dernekler kuruyorlar. Hem de o ülkenin insanları, Müslümanlar yani Türk veya başka bir Arap falan değil. Kur'an-ı Kerim veya İslam Arap'ın dini değil, Allah'ın dinidir. Arapça inmiştir Hazreti Muhammed Arapça aleyhisselatü vesselam. Yani bir ırkın dini değil, Arapların değil derken küçük gördüğüm için değil onları haşa. Yanlış anlaşılmasın. Hiçbir ırkı küçük görmem. Ama İslam bütün insanlığın dinidir, hidayet dinidir. Kurtarıcı bir dindir. Son nefestir, son çıkıştır. Kaybeden ve ıskalayan kaybetmiştir. Allah bizi kaybedenlerden <laughs> hiç etmesin inşallah.